Dolar tekrar 8.80'e doğru gitmeye devam etti. Bir yandan da dolar endeksi yükseldi. Dolara olan yurt dışı talebi arttı. Hiçbir şekilde kontrol edemez bir hale gelecektik ki Amerika'daki tarım dışı istihdam verisinin beklendiği kadar yüksek gelmemesi birazcık bize nefes aldırdı. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dünyadan veriler iyi gelmeye devam edecek. Faiz beklentisi her geçen gün biraz daha güçlenecek. Varlık alımları öyle ya da böyle en geç Aralık ayı gibi azaltılacak. Muhtemelen 2022'nin ilk aylarında, ilk çeyrekte faiz arttırımı süreci başlayacak gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da ve Amerika'da. Ve gelişmekte olan ülkeler krizi de bu süreç itibarıyla başlayacak. Bizim gibi ülkelerden çıkan döviz, dolar, sterlin, euro fark etmez, kırılganlıkları arttıracak. En çok Türkiye'de arttıracak. Çünkü gelişmekte olan diğer ülkelerin Merkez Bankası rezervleri en azından artıda. Pandemi sürecinde bizim gibi oluk oluk dolar satıp doları düşük tutmaya çalışmadılar. Onların eli daha güçlü. Ama emin olun arkadaşlar, Türkiye'yi büyük bir kriz daha bekliyor. Büyük bir kur şoku daha bekliyor. FED faiz arttırdığında ve varlık alımları azaltıldığında. Tüm bunları özetledikten sonra önümüzdeki hafta ne olur? Önümüzdeki hafta yatay bir seyir olabilir arkadaşlar. Ancak gelen her veriyle birlikte, yurt dışından gelen her iyi veriyle birlikte tekrar Amerikan hazine tahvillerinin yükseldiğini göreceğiz. Tekrar dolar endeksinin toparlanmaya başladığını göreceğiz ve dolar üzerindeki baskının arttığını göreceğiz. Altın fiyatları şimdilik faizler gerçekleşmediği için, yani gelişmiş ülkelerde faiz artırımları gerçekleşmediği için yükseliş eğilimini devam ettirecek. Çünkü bir hedge ortamı olarak kullanılacak altın. Öbür taraftan altın ETF'lerinde hala altına talebinin devam ettiğini görüyoruz. Zaman zaman düzeltmeler olsa da petrol fiyatları da üretimin artmasıyla birlikte yükseliş eğilimini devam ettirecek. Paritede bu seviyelerde kaldığı sürece muhtemelen 1.25 ve 1.30 seviyelerini zorlayacak. Bütün bu gelişmeler toplamda Türkiye'nin işinin daha da zorlaşmasını beraberinde getirecek. Petrol fiyatlarının yükselmesi maliyetlerimizi arttıracak, döviz çıkışımızı hızlandıracak. Amerikan hazine tahvillerinin yükselmesini, altın ons fiyatlarının yükselmesini beraberinde getirecek. Türkiye'den para çıkışını hızlandıracak ve bütün bunlar finansal dengesizlikleri beraberinde getirirken bir de önümüzdeki yıl batık kredilerin artması iyiden iyiye kriz riskini güçlendirecek.